Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş Güne isimli eserimizdeki bugünkü konumuz ibadette denge ve hak bilinci olacaktır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere bu konuyla ilgili şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَالصَّبِرِ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Aile fertlerine namazı emret. Kendin de bunda kararlı ol. Senden rızık istemiyoruz. Asıl biz seni rızıklandırıyoruz. Mutlu gelecek günahlardan sakınanların olacaktır buyurmuştur Allahu Teala. Hazreti Ayşe annemiz bu konuyla ilgili şöyle anlatıyor. Hasirun ve kâne yuhacciruhu minel leyli feyusalli fihi feca'alen nâsu yusallûne bisalâtihi ve yebsuduhu bin nehâri fethâbû zâte leyletin fekâl. Ya eyyuhen nâs aleykum minel a'mâli mâ tudîgûne fe innallâhe lâ yemellu hattâ temellû. Sadaka Resulullah. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin bir hasırı vardı. Gece mescitte onunla kendisine özel bir yer yapar ve içerisinde namaz kılardı. İnsanlar da ona uyarak onun kıldığı namazı kılmaya başladılar. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam gündüz olunca hasırı sererdi. Bir gece insanlar yoğun biçimde mescide doluşunca onlara şöyle söyledi. Ey insanlar! Gücünüzün yeteceği amelleri yapın. Allah usanmaz ama siz usanırsınız buyurdu. Peygamber Efendimizin ashabından da bizlere bu konuyla ilgili şu rivayet gelmiştir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne dünya için ahiret hazırlığını ne de ahiret için dünya sorumluluğunu terk etmiştir. Onun bütün davranışları dünya ve ahiret arasında dengeyi gözeten, her iki hayat için de ziyana uğramadan yaşayan bir mümin modeline uygundur. Günlük işlerinde sorumluluklarını asla ihmal etmezken ibadetlerinde devamlılığına da özen göstererek inananlara örnek olmuş ve bu yönde tavsiyelerde bulunmuştur. Bu bağlamda gecesini gündüzünü ibadetle geçiren ve ailesini ihmal eden genç sahabi Abdullah bin Amr yaptığı tavsiyelere dikkat çekicidir. Bir gün Allah Resulü ona gündüz oruç tuttuğun, gece ibadetle meşgul olduğun kulağıma geldi. Gerçekten öyle mi? Diye sordu.
Abdullah bin Amr, evet Allah'ın Resulü diye cevapladı. Peygamber Efendimiz, böyle yapma. Bazen oruç tut, bazen de tutma. Gece ibadet et ama uykunu da al. Çünkü vücudunun sende hakkı var. Gözünün sende hakkı var. Hanımının sende hakkı var. Misafirlerinin sende hakkı var. Her ay üç gün oruç tutman yeterlidir. Çünkü her iyiliğe on kat sevap verilecektir. Bu da yılın tamamını oruçlu geçirmiş olmaktır buyurdu. Abdullah bin Amr gücünün kuvvetinin yerinde olduğunu, daha fazlasını da yapabileceğini söylediğinde ise ona Davut peygamber gibi bir gün oruç tutup bir gün tutmamak suretiyle yılın yarısını oruçlu geçirmesini tavsiye etti. Evet kıymetli kardeşlerim, konuyla ilgili hissemize düşenler de şöyledir. İbadette süreklilik yani istikrar denildiğinde ilk akla gelen ibadet her gün kılmamız gereken beş vakit namazdır. Ebedi nimetler yurdu cennete Allah'a karşı sorumluluğunun farkında olan ve görevlerini yerine getirenler ulaşacaktır. Peygamber Efendimiz'i örnek alma hususunda en önde gelen nesil sahabe neslidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her daim ashabının dolayısıyla ümmetinin hayır ve iyiliğini arzulamış ve bizi kötülüklerden korumak için yoğun bir gayret göstermiştir. Sürekli ibadet edeceğim düşüncesiyle kişinin kendini, eşini, çocuklarını, anne babasını, eşini, dostunu ihmal etmesi, görev ve sorumluluklarını yerine getirmemesi kul hakkıdır ve ağır bir vebaldir. Her işte olduğu gibi kullukta da orta yol benimsenmelidir. Müslüman başta ailesi olmak üzere tüm çevresine namazı, iyilikleri tavsiye etmeli ve onları tüm kötülüklerden sakındırmalıdır. Çalışma hayatı, rızık peşinde koşmak, namaz gibi temel kulluk vazifelerinin yapılmasını asla engellememelidir. Rabbim hissemize düşenleri hakkıyla ifa edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.